Bizim memlekette dağ taş bir otlarla dolu. Şehir yerinde bir apartman fiyatına satıyorlar. Vay insafsızlar.
Normal. Burada da dağ taş apartman dolu ama bizim memlekette ot fiyatına satmıyorlar.
Yani?
Ekonominin cilvesi işte. Büyüyünce anlarsın Sansar. Geri kalan yeşilliği nereden toplayacağız?
Şu ileride bir koruluk olacak. Bekçisi falan varsa sen oyalarsın. Hadi yürü.
Ha, tamam.
Ya.
Amma yeteneksizsin ya. Neyi ayarlayacaktın?
Gez, göz, göz...
Gez göz.
Gez göz neydi? Soğancık mıydı? <laughs>
Fark etmez, hadi at.
Geliyor. <laughs> Vurdum işte, vurdum.
Güzel. Sen mi ben mi?
Ay ya, bırak, ben kendim yapabilirim. Aa, uf, çok ağır, tut. <laughs> Şimdi vuracağım.
Abi.
Neydi? Göz, gez,
Bu Armağan Bacı değil mi ya?
Göz arpacık.
Bilmem ki.
Şimdi geliyor, bak. Ne? <laughs> Ya,
Yine yapamadın ya.
Şu dalları önümden çek bakayım. Evet bu o. Fakat öbürünü tanımıyorum. Yakın herhal.
Bence çok yakın o.
Beceremiyorum.
Hadi bir daha, bir daha.
Evet, oldukça yakın.
Bundan daha yakını olamaz.
Görmemezlikten gelelim.
Ya onlar bizi görmemezlikten gelmezse?
Tanımamazlıktan geliriz.
Ya onlar bizi tanırsa?
Şimdi.
Duymamazlıktan geliriz.
Geliyor.
Veya gelecek başka bir şey buluruz. Hadi yürü Sansar. Şşş. Yavaş. Ses çıkarmamazlıktan gel.
<laughs> Vurdum işte. Çok eğlenceli.
Sabaha kadar İstanbul'u gezelim mi?
Olmaz. Beni merak eder. Tamam.
<laughs> Hadi.
<laughs> Tamam. Dur. <laughs> Şunları da alın.
Ne dönüyorsun?
Sıcak ya, rüzgar yapıyor.
Fır fır fırıldamana sinirim bozuluyor, otur.
Aa, benim de puzzle puzzle puzzledamanıza sinirim bozuluyor. Bir şey diyor muyum?
Daha erken. <laughs> Erken erken.
Tabii erken. <laughs> Kaç oldu?
Ne oldu?
Merak etmişlerdir şimdi.
Kimler?
Bizim kızlar.
Ayten, Rüya, Cansu.
Bravo.
Saatlerdir dinliyorum.
Affedersin, farkında değilim. Hayatını anlat demiştin ama. Tamam, dikkat ederim.
Hayatında başka bir şey yok mu? Yani sevgililer falan.
Ayten olsa buna hangi cildi okuyayım diye cevap verirdi. <laughs> Affedersin. Sen anlatsana.
Daha seni bitirmedik ki. Sevgili diyordum.
Yok. Sevdiğim birileri var ama. Eksiklik duymuyorum.
Bir erkekten söz ediyordum.
Burası çok karanlık.
Korkuyor musun?
Yo. Rüya korkar karanlıktan. Cansu da inadına üstüne gidiyor garibimin. O da...
Anne olmak kadın olmaktan daha kolay değil mi?
Ne? Ne demek bu?
Çünkü kadın olursan beğenmek, beğenilmek zorunda kalacaksın. Çok riskli. İşin en kolayı üzerine sorumluluklar almak. Ciddi ve ağırbaşlı olmak. Ne gerekiyorsa öyle davranmak. O zaman onaylanmamak gibi bir korkun yok değil mi? Böyle birini beğenmeyecek tek bir insan bile çıkmaz. İdeal Armağan. Anaç, güçlü, güvenilir, kararlı. Kimse Armağan gibi birini kaybetmek istemez. Tabii o zaman da Armağan da onları kaybetmez. Kaybetmekten korkması için hiçbir neden kalmaz.
Sarp, yeter lütfen.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Seksek oynar mısın?
Seksek?
<laughs> Kolay.
Öğret.
Biz kızlarla ara sıra oynarız. Evde bir seksek muşambamız var. Cansu hep hile yapar. Ayten de mızıkır. Rüyayı ağlatana kadar uğraşırlar. Bak şimdi. Taşı ilk çembere koyuyorsun. Sonra ayağını da taşta çizgilere gelmeden itiyorsun. <laughs>
İyi de <laughs> benim ayağım zaten kırk dört numara. Ne yapsam çizgiye basıyorum.
Dur daha büyüğünü çizeyim.
Küçük bir çadırım var. Onu ve seni alıp dağlarda dolaşmak istiyorum.
Dağlar hep gitmek istediğim yerlerdir.
Çabuk! Yanına birkaç parça bir şey al.
Aa dur! Acelen ne?
Hazır sapıtacağını tut. Kendine gelirsin diye korkuyorum. Hadi!
<laughs> Ay, ay bağırma, ayıp.
Dağlara gidiyoruz!